Girdin mi?
Şu an canlı yayındayız sevgili İbrahim Turan. Telefon ettiniz, Çiçek kızım gel, sana diyeceklerim var. Bir iki cümlem var dediniz. Şu anda sizin mekandayız.
Et satıyor.
Ne söylemek? Vallahi şu an canlı yayındayım dayı.
He. Kızım söyleyecek laf çok.
Heh. Hı.
Hani derler ceneme verecek para yok.
Hı.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni hem ilde hem Bodrum'da öldürdüler.
Hı.
Tek adayla gidildi her iki yerde de. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Demokrat Parti'dir. Biz tek adam değiliz. Biz AKP değiliz. AKP'de dahi Recep Tayyip Erdoğan belirli adaylar, 4 tane adayı koyar oraya. 4 tane aday içinde birisi seçer, bu başkan olacak der.
Temayül yoklaması bile yaptılar diyorsunuz.
Tabii bizde tahammül yoklaması yok. Bir de pazar günü olan il kongresinde Bodrum'dan partiler gidecek. Eski garajda toplandılar. Ben de Gündoğan'dan geldim, baktım. Partiler orada, parti bayrakları yok. Sordum oradaki yetkililere, arabalara ne bayrak asmadınız? Muğla süslemiştir dedi. Burası Muğla değil, Bodrum dedim. Tabii kulak arkası ettiler. Kızdım, arabaya bindim gittim. Sanki o Bodrum'da cenaze kalkmış.
Şimdi seçimlerde, böylesi dönemlerde ara ara gerginlikler olur. Bu da seçimin bir
Olur.
normali.
Olur.
Sizin genel tepkiniz neye? Beni niye çağırdınız? Onu bir söyleyin bana. Birincisi şey dediniz, giderken enerji, neşe, böyle seçime gider gibi bir hava yoktu dediniz.
Yok. Yoktu, cenaze kalkıyor.
Tek adaylı olmasına tepki gösterdiniz.
Üyeler bir yerde de delegeler hararet yok. Ölmüş hepsi.
O enerjiyi görmediniz mi?
Yok. İlçe kongresinde görmedim. Muğla'ya gidişleri görmedim. İlçe kongresinde erken kalktım. Salon bomboştu.
Hı.
Bizim zamanımızda o salonda oturacak yer bulunmazdı.
Peki İbrahim Turan, bunca yılını kaç yıl dediniz biraz önce canlı yayından önce? 57 yılından beri mi kaç?
1968 Eylül ayında partiye üye oldum.
68 yılında partiye üye oldunuz. O tarihten bu yana da bu parti için çalışıyorsunuz. Bodrum'da da sevilen ve partinin mihenk taşlarından birisiniz.
Sonuna kadar. Tek kaldım zaten. Bizim arkadaşlarımız vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Siyaset yaptığımız arkadaşlar.
Amin.
Ama biz Muğla'ya giderken ahım şahım eğlenerek giderdik. Muğla'ya vardığımız zaman Bodrum geliyor derlerdi. Bodrum ismi geçmiyor şimdi Muğla'da pazarı gördüm de ben.
Peki Muğla'da da seçimin hepsine kalmadım, geri geldim dediniz.
Oraya da oturdum.
Hı hı.
Baktım Sosyal tesislerin önüne Atatürk üzerine oturdum. Bir canlı yok, bir hareket yok. 50-100 metre gerisinde ilçenin
Refah Parti'nin, yeniden Refah Partisi.
Refah Partisi Kongresi bayraklar süslenmiş. Bizim orada bir şey yok. Sonra
Orada da böyle bir enerji yoktu diyorsunuz.
bitmiş parti yok, ne iktidar yok. İktidar yok, ölmüş hepsi.
Peki bunu neye bağlıyorsunuz?
Tutarsızlığa, saygı sevgi yok. Büyük büyüklüğü küçük küçüklüğü bilmiyor.
Düzelmez mi? Sonuçta köklü bir parti, Cumhuriyet'le eşdeğer bir parti. Yani eninde sonunda düzelmesi gerekmez mi?
Güzeldir. Şöyle düzelir. Sandık.
Çok aday mı?
Çok adayla. Demokrasi budur. Tek aday değil. İşte tek ay kaç sene var yaratıyor Türkiye'yi. Sıkıntıyı çekiyor.
O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi eski geleneklerine dönmeli mi diyorsun?
Dönmeli tabii.
Peki.
Biz Atatürk İsmet Paşa'nın torunlarıyız.
Peki geldim, gel dediniz, sesim ol dediniz, sesiniz oldu. Bodrum Gündem takipçilerine son bir mesajınız var mı?
Dimdik ayakta duralım. Allah sağlık versin.
Amin.
Parti yükseltmek bizim görevimiz. Bodrum'u kaybedersek, Muğla'yı kaybedersek bir daha alamayız. Bunu iyi bilsinler. Bir yemin anahtar bir daha gelmez Bodrum için.
Peki.
Bu söyleyeceklerim bu kadar.
Çok peki.
Herkese saygılar sunarım.
Peki, çok teşekkürler İbrahim Turan.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili Bodrum Gündem dostları, İbrahim Turan işte bahsetti. 68 yılından beri Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum'daki önemli neferlerinden biri. Telefon etti. Çiçek kızım gel sana söyleyeceklerim var, sesim olur musun dedi. Biz de ne dedik? Hepinizin sesi olacağız. İbrahim Turan'ın da sitemleri vardı, önerileri vardı. Onları sizinle paylaştık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.